Herkese merhabalar, ben Faik Şen. Bana uzun zamandır sosyal medyadan ve yorumlardan elektro gitar dersleri de çekecek misiniz diye sorular geliyor. Ben de bu sorulara artık daha fazla kayıtsız kalamadım ve ilk elektro gitar dersimi çekmeye karar verdim. Bugün sizlerle elektro gitarı yakından tanıyacağız kısaca. Nasıl tutulduğuna bakacağız ve pena nasıl tutulur ve pena tekniği nasıldır, nasıl kullanılır ve ilk pena tekniği olan alternate picking tekniğini öğreneceğiz ve bununla egzersizler çalacağız. Şimdi gelin yakın çekimde dersimize başlayalım. Evet, elektro gitarımızı tanımakla başlayalım. Elektro gitar bir gövde ve saptan oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Bu gövde üzerinde klasik gitardaki, akustik gitardaki gibi bir delik bulunmuyor. Bunun yerine bu gördüğünüz sarı manyetik diyoruz biz bunlara. Ya da mikrofon da diyebilirsiniz. Tele vurduğunuzda titreşimi algılayıp sese dönüştüren, amfiden duymamızı sağlayan bunlara manyetik deniyor ve mikrofon da diyebiliriz kısaca. Üzerindeki bu düğmeler manyetiklerin sesini ve tonunu ayarlamamızı sağlıyor. Daha parlak bir ton, daha koyu bir ton sağlam ayarlamanızı sağlıyor veya gitarın sesini açıp kapatabiliyorsunuz buradan. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Genelde pedalımdaki e, ses kesici pedaldan yararlanıyorum bunun için. Gitarın perdeleri aynı klasik gitarda bulunduğu gibi aynı nota düzenine sahip. Akustik gitardaki aynı nota düzenine sahip. Altı telden oluşuyor. Telleri tamamen çelik tel bunda arkadaşlar. Klasik gitarda naylon gitarda diyoruz aynı zamanda. Naylon teller var, misina teller var en altlarda. Burada tamamı çelik tel oluyor. Akustik gitarda gibi düşünebiliriz. Onda da tamamı çelik tel. Bundan sonra burgu mekanizması var. Akort etmemize yarayan. Kısaca gitar bu şekilde ve en üstteki şu switch butonu var. Bu da manyetiklerin çalışması düzenini gösteriyor bize. Bunu yaptığımızda en alttayken öndeki manyetik, ortada ikisi beraber, üstteyken de en alttaki manyetik çalışıyor. Bu gitarlara göre değişiyor tabii ki manyetik kademesi. İki taneden fazla manyetiği olan gitarlarda, farklı marka modellerde bu değişiyor. Kısaca gitar bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi gitarın tutuşuna geçelim. Elektro gitarı gördüğünüz gibi bacaklarım sola doğru bakıyor ve gitarı bu şekilde tutuyorum. Size karşı düz bir şekilde gelecek şekilde tutuyorum. Elektro gitarı zaten ayakta çaldığımız için ben şu an size otururken ki çalma düzenini göstereceğim. Otururken nasıl tutmalıyız onu göstereceğim. Çok rahat da olmamalıyız. Rahatça yayılmamalıyız. Çok e, rahatsız bir pozisyonda da olmamalıyız. Ama genel olarak gitarı bu şekilde, yani kolumuzun, ayaklarımız, vücudumuz kırk beş derece açı diyoruz buna biz genelde kırk beş derece açıyla bu tarafa bakarken gitarı da düz, bunu ayna karşısında e, uygulayabilirsiniz. Bu şekilde tutmanız gerekiyor. Tutuşumuz da bu şekilde. E, gitarın ağırlık dengesi, mesela benim elimdeki gitar bir Les Paul gövde bir gitar. Bu Les Paul gövde gitarlar kasa kısmı çok ağır oluyor başka gitarlara göre. Burada ağırlık dengesini kaybetmemek lazım. Ben gene kendi ben çalarken aynen bu şekilde çalıyorum. Kolumla buradan destekliyorum. E, kolumla buradan destekliyorum ve gitarın sapını da birazcık havaya kaldırıyorum. Gene aşağıda tutmuyorum. Yani klasik gitar mantığında düşünebilirsiniz bunu. Bu tutuş şekli kişiye göre ve tarza göre değişiyor. Zaten ayakta çalıyorsunuz. Sahneye çıktıysanız ve ayakta çalmak zorundasınız. Evde kendi kendinize de ayakta çalışabilirsiniz ama bu yorucu olacaktır. O yüzden mutlaka oturmak isterseniz otururken de şu şekilde tutmanız sizi daha iyi, rahat bir pozisyonda olmanızı sağlayacaktır. Evet, şimdi pena tekniğini öğrenmeye başlayalım. Pena nasıl tutulur? Öncelikle elimdeki penayı işaret parmağımı, sağ elimin işaret parmağının üstüne koydum. Üzerine de baş parmağımı koydum. Bu şekilde. Tekrar göstereyim. Buraya koydum. Bunu da bu şekilde koydum. Bu şekilde tutuyorum penayı. Bunu sağ elimin şu avuç içimin şu yanağını bu kısma dayayabilirim. Ve burada pena vuruşları yapacağım. Elimi nasıl tutuyordum klasik gitarda? Bu şekilde tutuyordum. Üstten destek alıyordum. Burada da desteği bu şekilde alacağım. Buradan alacağım. Şimdi en alt tele aşağı doğru vuruş yaptım bakın. Alt vuruş. Alt vuruş. Sadece alt vuruş yapıyorum önce. Dört tane alt vuruş yaptım. Şimdi de üst vuruş yapıyorum. Dört tane. Bir de bir alt bir üst yapıyorum. Tele. Bir alt bir üst. Pena tellere tam paralel geliyor gördüğünüz gibi. Telleri susturmamanız lazım. Susturursanız bu da başka bir teknik susturmak ama şimdi ilk başta elinizi buraya koyduğunuz an komple ses kesilir. Bunu istemeyiz. Elimizi şu köprünün oraya koyabiliriz o yüzden. Burada tellere bu şekilde Vuruş yapıp çalışmamız lazım. Buna alternate picking deniyor. Alternate picking duymuş olabilirsiniz elektro gitarla ilginiz varsa. Alt üst alt üst. Bu bizim hızlı sololar çalmamıza yarıyor. Parmağımızı hızlı hareket ettirmemizi sağlıyor. O yüzden ama bunu öncelikle tabii ki yavaş çalışmanız lazım. Sadece alt vuruş çalışıyorum. Tüm tellerde. Ben biraz hızlı yapıyorum ama siz yavaş yapın. Dörder defa vurup geçiyorum. Sonra aşağı indirebiliriz. Ben şimdi inmeyeyim. Şimdi alttan yukarı doğru çekiyorum. Parmağımı alıştırıyorum. Siz tekrar aşağı inin, tekrar yukarı çıkın. Onun üzerinde bunları yaptıktan sonra ilk alışma için bunları gösteriyorum. Sadece alt, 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 sadece üst, üst. Sonra esas çalışmanız gereken alt, üst, alt, üst, alt, üst. Esas çalışmanız gereken alternate picking dediğimiz bu vuruş. Tüm tellere yani bunu tel düzenini kaçırmadan bu şekilde hızlandırmanız lazım. Pena tutuşunu tekrar edelim. İşaret parmağımın üstüne koydum penamı. Farklı kalınlıklarda penalar var. Bunun bir müzik tarzına göre seçimi de var ama şu an onlara girmeye gerek yok. Sadece size uygun pena, elinizde bulunan penayı kullanabilirsiniz. Farklı incelik, kalınlık, bu tamamen keyfe keder bir durum olmuş oluyor. E, gitarın tellerine göre de etkiler. Bana göre yani uzmanlar bu konuda ne der bilmiyorum ama bana göre gitar tellerinin milim kalınlığı da pena seçimine etkilidir. Ben kendim öyle kullanıyorum şahsen. O şekilde seçimler yapıyorum. Daha ileride bununla ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmına yazın, oradan konuşuruz. İşaret parmağının üstüne penayı koydum. İşaret parmağımın üstüne penayı koydum. Tekrar gösteriyorum. Baş parmağımla tuttum. Elimi buraya dayadım. Vuruşlarımı çalıştım. Penanın ucu çok dışarıda olursa penayı düşürebiliriz. Gördüğünüz gibi hemen düştü. Çok geride olursa tırnağımız değebilir tellere. O yüzden pena ile vuruş yapmak için şu şekilde bir ayar yeterli. Pena bizim sabit bir ton elde etmemizi sağlıyor. Klasik gitarda parmaklarımızla çalıyoruz. Pena da kullanabiliriz. Daha güzel bir ton elde edebiliriz klasik gitarla da. Ama Çelik telli gitarlarda genel olarak penayla da kullanılıyor ama parmaklarıyla da çalan insanlar var. Ünlü gitaristler var. Parmaklarıyla da çalan insanlar var. Yani bu tamamen hem penayı da kullanmak hem parmakları da kullanmak gerek. Ben gitarı komple düşünüyorum. Akustik gitarda çalın, klasik gitarda çalın, elektro gitarda çalın. Hiçbirinin ayrımını yapmıyorum o konuda. Pena ve parmak olayını da ben karışık, kendim de karışık kullanıyorum. Çalacağım tarza, şarkıya göre bazen penayı elime alıyorum, bazen de parmaklarımla çalıyorum. Ama pena vuruşunu mutlaka geliştirmeniz, öğrenmeniz lazım. Bu bir kural elektro gitar için. Elimi dayadım. Belli bir hızda. Mutlaka yavaş yapın bakın. Diğer videolarımda da söylediğim gibi yavaş çalmak hızlı bir şekilde öğrenmenizi sağlar. Bu şekilde aşağı yukarı egzersiz yapabilirsiniz. Alternate picking haricinde. Evet, pena kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda elektro gitarı kısaca tanıdık. Gitar tutuşla ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaştım. Pena nasıl tutulur bunu öğrendik. Ve arkasından ilk tekniğimiz olan alternate picking tekniğini sağ elde uyguladık ve çaldık. Yavaş ve hızlı şekilde çalıp sizlere gösterdim. Siz de bunları yavaş yavaş çalmayı unutmayın. Bu derste öğrendiğimiz bu tekniği P D F olarak aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.